Merhaba canlar, dostlar, arkadaşlar. YouTube kanalı Kırmızı Elma 05'ten herkese sevgiler, saygılar. Bugüne kadar gösterdiğiniz ilginize, desteklerinize, abonenize ve takibinize teşekkür ederiz. Bugün çok özel bir yerdeyiz. 1881'den beri meşhur olan Kuru Kahveci Mehmet Efendi'nin yerindeyiz efendim. Buramızı en güzel ilgimi çeken kitaplı ve kütüphanesi efendim. Çok güzel. Biliyorsun ki bizim için önemli olan kültür, sanat, müzik, eğlence bir şeyimiz. Bunun yanında bugün çok özel iki tane video çekeceğiz. Evet canlar, dostlar, arkadaşlar. Şu anda çok özel bir insan var. Çok hanımefendi, bir Sema Nur hanımefendi. Ondan biz ilk önce Kuru Kahveci Mehmet Efendi olan 1871'den beri Türkiye'nin en büyük markası olan, en meşhur markalardan biridir. Sema Nur hanımefendi ile bu kütüphane ile ilgili şey yaptı. Burada da çok güzel bir kütüphane kurmuşlar. Ayrıca bu emeğe geçen kuruma, insanlara teşekkür ederiz. Sema Nur hanımefendi ile biz kütüphane ile hakkında konuşacağız. Sema Nur Hanım, bu sohbetimizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sema Nur Hanım, sizi bir tanıyalım.
Tabii, ben Sena Nur Yıldız, 25 yaşındayım. Kuru Kahveci Mehmet Efendi kütüphane uzmanı olarak çalışıyorum. Üniversitede de eğitim olarak Bilgi ve Belge Yönetimi bölümünü okudum İstanbul Üniversitesi 2019 mezunuyum. Kütüphanecilik ve arşivcilik üzerine eğitim aldım. Kütüphanecilik, neden kütüphanecilik? Ve
Çok hocam, o sırada kütüphane ilginiz nereden gelme? Çocukluğunuzda, gençliğinizde veya eğitimde mi yönlendire veya anneniz babanızın bir etkisi mi oldu veya bir kişi vesile mi oldu size? Çünkü çok ilginç bir meslek.
Evet, şöyle aslında çok kütüphanecilik üzerine bir bölüm olduğu da bilinen bir realite değil aslında. Şöyle gelişti, ben küçüklüğümden beri kitap okumayı çok seven bir insanım. Bu nasıl dayanıyor? Benim bir yaş büyük bir abim var. Annem kendisiyle okumak için okuma yazma dersleri verirken ben de o şekilde okumayı öğrenmişim kendi kendime okula başlamadan. O şekilde kitap okumaya başladım. İlgimi çekti. Kitap okudukça kelime dağarcığımın geliştiğini fark ettim. Hayal dünyamın genişlediğini fark ettim. Ve bana gerçekten de birçok artısı ve katkısı olduğunu fark ettim. Bu şekilde liseye kadar devam etti. Daha sonrasında lisede eşit ağırlık bölümünü seçtim. Bilgi ve belge yönetimi bölümünü okuyabilmek için de eşit ağırlık puanına bakılıyor. Sonrasında kitap olan bir ortamda olmak, kütüphane ortamında olmak bana çok cazip geldi.
Vallahi seni kıskandım ben şu anda.
<laughs> Çok teşekkürler.
Böyle kütüphanelere ben yanlış ama kütüphane ve müzelere dayanamayan bir insanım. Yani kitap varsa, müze varsa ben oradayım. Buyurun.
Kesinlikle öyle. <laughs>
Bu sırada şunu diyeyim. Ailece alışveriş yaparken, gezerken alışveriş merkezinde ben ilk önce kitap kısmını yapıp onları gönderin. Siz gezin dolaşın. Buyurun.
Evet, bizim ana kaynağımız kitap olduğu için, kitaptan beslendiğimiz için çok teşekkür ederim.
Evet, çok güzel. Tebrik ederiz.
Çok sağ olun. Dediğim gibi kitap olan bir ortamda çalışmak bana çok cazip geldi. Çok da ılımlıydı ve ben doğma büyüme İstanbul'da olan bir insanım. İstanbul Üniversitesi de güzel bir üniversite olduğu için tercih edebileceğim bir bölümdü. Güzel de kazandım, bitirdim. <laughs> 4 sene olacak yaklaşık mezun olalı. Şu an halihazırda farklı bölümlerde okuyorum. Hem açıktan bir yandan da yüksek lisans sürecim var. Sonrasında nasıl devam edebiliriz?
Bunun yanında da esas önemli olan kısım bu mesleğinizin güzel taraflarını, zevkli tarafı. Biz hep zevkli taraflarına bakıyoruz, güzel taraflarına bakıyoruz. Öbür şeyler zaten yaşadıkça gençlerimiz, insanlarımız görecek. Bu mesleğin güzel tarafları neler?
Şöyle, kesinlikle kitaba para vermek zorunda kalmıyorsunuz. <laughs> Dilediğiniz her kitaba erişim sağlayabiliyorsunuz.
Oo.
Çok keyifli gerçekten. Özellikle kitapların biraz daha pahalandığı şu dönemde dilediğiniz kitaba erişim sağlayabiliyorsunuz.
Ama şöyle bir şey var. Kötü alışkanlığın fiyatlarına, şeyine baktığın zaman kitap bedava. Buyurun.
Kesinlikle, tabii öyle bir kıyasla öyle. Kötü alışkanlıklarım olmadığı için herhalde.
Tebrik ederim.
<laughs> Çok teşekkürler.
Çok güzel. Çok güzel bir örneksiniz. Buyurun.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. Şöyle, kitapların rafların arasında gezerken rastgele bir canınızın istediği kitabı açıp okuyabiliyorsunuz.
Buyurun.
Ve gün boyunca sessiz sakin bir ortamdasınız. Ders çalışmak isterseniz çalışabilirsiniz. Gelen ziyaretçilerle iletişim halindesiniz. Okuduğunuz kitaplar size bir şeyler katıyor ve bunu insanlarla paylaşabiliyorsunuz. Ya da okumak istediğiniz kütüphanenizde yoksa kütüphaneler arası ödünç alma sistemiyle diğer kütüphanelerden bu kitabı talep edebiliyorsunuz gibi gibi çeşitli faydaları, yararları var.
Bu sırada burasını bunun yanında da kaç tane kitabımız var?
Şu anda
Çünkü bayağı çok kitabımız var burada.
tabii biraz da buradan bahsetmek isterim. Burası Kuru Kahveci Mehmet Efendi Mahdumlarına ait tahmis binası. Bu tahmis binamız 3 kattan oluşuyor. Giriş katımızda
Yerimiz Eminönü.
evet Eminönü'nde her şeyin başladığı nokta.
Zaten herkesin bildiği yerde yine tekrar edelim. <laughs> İstanbul'un merkezi zaten burasıdır.
Evet, kesinlikle. Evet, o tarihi yarımadada kesinlikle.
Evet.
Tahmis binamız var. Burası 3 yıldır var ama bu kitaplık ve sergi katı 3-4 ay oldu aktifleştireli. Giriş katta bir hediyelik mağazamız var. Çeşitli fincanlar, çantalar, tepsiler, kahvenin dışında alabilecekleri eşyalar mevcut. Bir üst katımızda burası kahve kitaplığımız.
Orada bir soru sorayım özel olarak.
Tabii.
Bu kitapçılık ve kütüphane fikri Kuru Kahveci Mehmet Efendi'nin hangi oluşumuna çıktı? Çünkü hatta biraz da geç kaldı. 3-4 ay önce yapıldı dediniz.
Şöyle aslında evet, yani buranın planda ve projede çok daha eskiye dayanıyor yani. Ama pandemi vesaire derken biraz araya girdi. Açılışı da ertelenmek durumunda kaldı. Şöyle aslında buranın açılış amacı, niyeti halka hizmet tamamen.
İnsanlar gelsin burada kahvelerini içsin, kitaplarını okusun. Çünkü çok güzel kaynaklarımız var.
Evet.
Yani Türkiye'de sadece bize ait olan kaynaklar var.
Arkadaşlar, canlar dostlar, Türkiye'de tek.
Evet, yani Türkiye'de sadece bizde bulabileceği kitaplar da var.
Hı, tamam.
Tamamen kahve konseptli.
O zaman burada şöyle diyelim, oraya bir virgül koyalım. Kahve sevenler ve kitap sevenler buraya bekliyoruz.
Kesinlikle bir hazine niteliğinde. Kahve sevenler, kahve üzerine araştırma yapanlar, çeşitli ziyaretçilerimiz oluyor. Gastronomi alanında yüksek lisans yapıyor.
O çok güzel.
Kahve üzerine mesela çok detaylı ve kapsamlı bir kitap oluşturmaya çalıştık. Kahve tarihi, kahve ticareti, kahve kültürü, kahvehane kültürü. Tabii farklı dillerde bunlar. Türkçe, İngilizce, Almanca, Fransızca, arada İtalyanca kitaplarımız var. Şu anda totalde 800 kitabımız var. Bazıları ikişer, üçer nüsha olduğu için farklı olarak 500 adet kitabımız var.
Hı. Hı.
Seramiklerle ilgili olan kitaplar var. O da fincanla alakalı olduğu için tarihe kayan kitaplar var. Osmanlı'da kahve kültürü nasıldı? Ya da çeşitli fotoğraf kitaplarımız var. Gelen kişilerin mutlaka keyifle bakacağı, inceleyeceği, güzel bir vakit geçirebileceği bir kitaplık oluşturmak istedik.
Evet. Tadımlık çok güzel efendim. Bu sırada bu kütüphane esas noktaya geldiğimizde bu meslek ve eğitim içinde bu yaptığınız mesleğin gençlerimiz, daha doğrusu anne babalar çocuklarımıza, gençlere nerede ilgi duysunlar? Bunun eğitimine nasıl başlasınlar? Veya Türkiye'de eğitim bölümü nasıldır?
Şöyle lisede eşit ağırlık bölümünde okumaları gerekiyor ya da sınava girdiğinde eşit ağırlık alanından tercih yapmaları gerekiyor. Bölüm adını tekrar belirttim. Bilgi ve belge yönetimi olarak geçiyor. Bildiğim kadarıyla özel üniversitelerde şu anda yok, devlet üniversitelerinde var. İstanbul'da İstanbul Üniversitesi, Marmara Üniversitesi ve İstanbul Medeniyet Üniversitesi'nde var. 4 senelik bir eğitim alınıyor. Sadece kütüphanecilik üzerine değil, aynı zamanda arşivcilik üzerine de eğitim alınıyor. İki farklı meslekten eğitim görüyoruz. Zaten bu bilgi ve belge yönetimi daha öncesinde iki ayrı bölümdü. Kütüphanecilik, dokümantasyon olarak. Hatta üç ayrı bölümdü. Daha sonrasında birleştirildi. Ders içeriği olarak dediğim gibi hem kütüphanecilik hem arşivcilik üzerine ve eski arşiv belgelerini okuyabilmek adına da Osmanlı Türkçesi eğitimi alıyoruz aynı zamanda.
Bunun yanında da özel üniversiteler içinde bir kampanya yapmamız lazım. Hatta kurumsal firmalar da böyle şirketlerin genel müdürlükleri olduğu binalarda böyle kütüphane kurması lazım. Bildiğim kadarıyla hemen Türk İş Bankası'nda var. Geçmiş zamanda şey yaptı. Şimdi tekrar oraya gideceğim. Onlar için de bir kampanya yapabiliriz. Yani burada özel sektörü, kurumsal büyük firmaları yani 50-100 yıl aşan artı özel üniversitede bu eğitime içine sokalım ki gençlerimize daha geniş alanlar açılsın. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Kesinlikle öyle. Yani kütüphanecilik çok şu anda popüler olan bir ya da alan ya da sektör değil.
Şöyle ki hani kitaplara teknolojik olarak tabletten erişebiliyoruz, telefondan erişebiliyoruz ama o kitabın kapağını açıp da o kokuyu alabilmek, o sayfayı hissetmek kesinlikle çok daha ayrı bir duygu.
Elimiz biraz kirlenecek.
<laughs> Kesinlikle öyle. O yaprakların geçişini hissedeceğiz yani kesinlikle.
Hı. Eh. Hı.
Kütüphane daha çok insanlar için ya da gençler için ders çalışma alanı olarak görülüyor ama şu anda kütüphanecilik çok aslında başkalaşıyor, evrim geçiriyor biraz daha.
Hı.
Çeşitli müzik kütüphaneleri açılıyor, vakıf kütüphaneleri açılıyor.
Oo, çok güzel.
Bizim gibi böyle özel konseptli kütüphaneler açılıyor.
Hmm.
O yüzden kütüphanecilik kavramı da biraz daha gelişiyor ve gelişen topluma da hitap etmeye çalışıyor ve bu noktada yetiştiğini de düşünüyorum.
Bunu da ilaveten Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı artı biz anne babalar, ailelerimiz çocukların bu mesleğe daha çok ilgi duyması için, daha çok kitaba şey yapması için ne yapması lazım?
Şöyle çocuk taklit eder.
Şimdi şeye bakalım. Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı'nın kısmına bakalım. Veya Türkiye Milli Eğitim Bakanlığı'nın okullarında tüm okuma verilen eğitimler yeterli mi?
Tabii.
Yüzeysel olarak.
Şöyle kendi aldığım eğitim üzerine konuşmak istersem, ben Anadolu Lisesi çıkışlıyım. Tuzla Anadolu Lisesi'nde okudum.
O çok güzel.
İlkokuldan itibaren evet hep bir saatlik okuma saatimiz olurdu.
Hı.
Yani rehberlik dersi ya da kitap okuma saati olurdu.
Hı.
Ama orada biraz daha tamamen aileden geldiğini düşünüyorum.
Hı.
Benim annem de kitap okumayı çok seven birisi. Çocuk taklit eder yani çocuk küçük yaşta neyi görürse, anneden babadan neyi görürse onu yapar. Anne eğer eline alıp bir dergi okumaya başlarsa, öyle bir saat oluşturursa, öyle bir etkinlik takvimi oluşturursa çocuğa da bunu aşılar.
Hı. Biz zaten o konuda şöyle bir kampanyamız var. Diyoruz ne olur ailece günde en aşağı bir saat ailece çocuklarımızla birlikte kitap okuyalım diyoruz her zaman.
Kesinlikle.
Yani.
Kesinlikle çok gerekli yani çünkü okuduğumuzu anlamamız gerekiyor ve ilerleyen süreçte eğitim hayatında bizden hep bunu isteyecekler.
Hı.
Yani Türkçe'de karşımıza uzun paragraf soruları çıkacak.
Hı.
Bizden okuduğumuzu anlamamızı isteyecekler.
Hı.
Ve bunlar Türkçe metinler. Doğal olarak baktığımızda aslında okuduğumuzu anlamamız gerekiyor. Çünkü Türkçe yazan sorular zaten bunlar.
Evet arkadaşlar, canlar, dostlar. YouTube kanalı Kırmızı Elma 05 kanalımızda bugünkü konumuz meslek, iş, bunun yanında da biraz da eğitim var. Burada çok saygıdeğer bir hanımefendimiz böyle güzelce anlattı. Hem de çok güzel özel kahve lezzeti var. Zaten Kuru Kahveci Mehmet Efendi 1871'den beri dünyada ve Türkiye'de en iyi ürünlerimizde, en iyi markalardan olan bir ürünlerimiz. Bu sırada Sena Nur hanımefendiye ayrıca ailesinden dolayı da saygıdeğer ailesine teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Kinap'la birebir alt tabi romantik aşığı olduğu için ve bu mesleği güzelce seçtiği için gençler ne oldu? Bu mesleğe mutlaka ilgi duyun. Her şey bedava burada. Kitap okumak bedava, çeşit çeşit bedava. Bir de bu mesleğin ufku açık mıdır?
Şöyle, ileride arşivcilik alanından da düşünecek olursak, dediğim gibi iki farklı alanımız olduğu için ileride her şirketin bir arşivi olmak zorunda olacak ve çok fazla şirket <laughs> var ve ileride bu sayı artacak.
Tabii.
Öyle bir arşiv istihdamı da oluşacaktır. Ve kütüphanelerde de şu anda birçok ilkokulda ya da lisede olmasa da ileride yine liselerde de ilkokullarda zorunlu olacak ve oralarda da yine öğretmenden ziyade bir kütüphane uzmanı ya da kütüphane sorumlusu olması gerekecek. Ve bu alanda istihdam olarak da önü açık olarak düşünüyorum. Ki onun haricinde yüksek lisansla birlikte akademisyenlik de düşünülebilir. Bölümün şu anda çok fazla üniversitede olmadığı için ileride açıldıkça bunda gelişeceğini düşünüyorum.
Anladığım kadarıyla hem devlet kısmında hem de özel sektörde rahatlıkla iş bulabileceği çok özel, çok seçkin mesleklerden biri.
Evet. Evet, kesinlikle.
Ayrıca burada biz şöyle ileri zamanlarda bir kampanya yaparız. Büyük kurumsal firmaların genel müdürlüklerinde kütüphaneleri açması için veya farklı şekilde açmaları için bir kampanya yaparız. Orada da kütüphaneci çalışanlarımıza, sizin gibi saygıdeğer insanlara ihtiyacımız olur.
Çok teşekkür.
Son söylemek istediğiniz neler olabilir? Veya biz toplumdan neler istersiniz buraya gelen müşteriler değil de okuyucular olarak?
Şöyle, kesinlikle gelmelerini tavsiye ediyorum. Harika bir ambiyans oluşturmaya çalıştık. Buradan keyifle ayrılmanız için elimizden geleni de yapıyoruz. Çok güzel kaynaklarımız, kitaplarımız var. Üst kattaki sergimiz de hem tasarım olarak hem içerik olarak kesinlikle çok verimli. Her zaman bekliyoruz. Kapımız açık.
Normalde değerli bilgi teşekkür. Normalde bu video yaklaşık 2-3 ay sonra yayınlanacak ama burada kitap çok önemli olduğu için benim için ekmekten sudan sonra en önemli olan kitaptır. Bu yönden bu cuma günü yayınlayacağım. Ama arkadaşlar, dostlar, canlar, ne olur bu şeyi kaçırmayın. Hem çok özel bir ortam hem de burada Sena Nur Hanımefendi bu mesleğe ilgi duyanlara, gelenlere bizim Kırmızı Elma 05 kanalımızda onlara yardımcı olabilirsiniz diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Gelen ziyaretçilerimiz Kırmızı Elma 05 üzerinden geldiğini gösterirse ayrı bir ihtimam gösterebiliriz tabii ki. <laughs>
İlginize teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Bu eğitim ve meslek ve iş olarak birinci bölüm var. İkinci bölümde çok farklı bir yerde çekeceğiz. Bugüne kadar gösterdiğiniz ilginize teşekkür ederiz. Bizi izlemeye devam ediniz. Teşekkürler.
Hoşça kalın.